Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Eternal Towny sunucusunu tanıtacağım. bir on altı beş premiumsuz towny sunucusu. Sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de gelebilirsiniz. Hemen tanıtıma geçelim. Ondan önce sunucunun her şeyi sitesinde, haberiniz olsun. Sunucunun sitesine kısa bir videosunu izleyelim, ondan sonra tanıtıma devam edelim. Evet, sunucunun sitesine geldim. İlk başta giriş yapmanız gerekiyor. Ben zaten giriş yaptım. Burada hediye kuponu kısmı var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Kuponum Enes bir Streamer yazdım ve bozdur dedim. Evet, hediye kuponu şu anda bozdurdum. Hediye kuponunu başarıyla kullandığınız hediyeler envanterinize eklendi diyor. Bu V I P verecek. Ee, sanırım V I P verecekti bu. İlk on kişiye ya da otuz kişiye miydi bilmiyorum. Öyle bir kişiye V I P veriyor bu kod. Bir de e, yorum atan üç kişiye, ben de like atan, yorum atan, abone olan üç kişiye random seçeceğim yorumlarda. Onlara da üç tane otuz günlük V I P vereceğim. Haberiniz olsun. O yüzden kesinlikle video like atıp yorum atmayı unutmayın. Ondan sonra hemen mağazaya gelmişken tekrar mağazaya gelelim, bir de V I P'lere bakalım arkadaşlar. Towny var şu anda sadece. Üyelikler, üç tane ürün var. Görüyorsunuz Rei var, Arial var ve Führer var. Biz Arial vereceğiz. E, fiyatları da yazıyor. Mesela yüz liraymış, doksan beş liraya düşmüş. İndirim de var. yüzde beş <laughs> indirim var. Güzel. Bayağı indirim yapmışlar. Bak yirmiye on dokuz abi, bayağı iyi. bir T L indirim. bir T L artık ekmek bile alınmıyor ama olsun, sıkıntı yok. E, V I P'ler de bu şekilde V I P de alabilirsiniz. Ondan sonra bakalım başka bir şey var mı? Sanırım yok. E, zaten I P falan açıklamada, sunucuya gelebilirsiniz. Discord'da açıklamada, Discord'dan da gelebilirsiniz. O zaman tekrardan Minecraft'a geçelim. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Direkt aslında az önce çektim yani orayı da sonradan falan çekmedim. Normalde öyle yapardım ama daha iyi olsun diye böyle yaptım. Neyse. Sunucu güzel. Mesela ne vermişler bana? Kasa vermişler arkadaşlar. Bunlar kasa oluyor. Şöyle hemen sağ tıklıyorum buna, açılıyor. Görüyorsunuz güzel bir animasyon var. Sesler kapalıymış. Onu da açacağım az sonra, bir açılsın bakalım ne çıkacak. Full e, altın geçiyor. Biliyorsunuz Towny'lerin parası altın oluyor. O yüzden full altın geçiyor. Bakalım kaç altın çıkacak. on altı tane altın çıktı. Güzel. Ben hemen bir sesleri açayım şöyle ufaktan. yüzde on üç yapsak bakalım geliyor mu? Lan dur, kasa açmayalım. Geliyor, okey. Sesleri açtık. on altı tane altın çıktı. Benim zaten on bin altınım var. Hatta bir tom da kuracağım az sonra. Bunu açtık. Şu kasa farklı mı acaba? Bilmiyorum. Sanırım bundan daha şey çıkıyor. Farklı herhalde. Onda on altı on altı gözüküyordu altınlar. Bunda sekiz sekiz gözüküyor. Büyük ihtimalle bu biraz daha düşük bir kasa diye düşünüyorum. Bir de End Portal Frame varmış. Bu ne? Bunu da merak ettim. Deneyeceğim. Bilmiyorum ne olduğunu. Evet, Führer kasasıymış bu arada. Az önceki de Arial kasasıymış ve elma çıktı abi, dört tane. Güzel. V S'lerde işimizi görür. Sunucu daha yeni, hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Eternal Towny gelişecek. Şu an mesela Towny'nin spawn'ı yok. Pardon. Evet, sunucunun spawn'ı yok. Towny'nin spawn'ı ne? Sunucunun spawn'ı yok. O gelecek. Yani daha yeni bir sunucu. Siz bu videoyu izlediğinizde e, büyük ihtimalle spawn'a gelmiş olacak. Şu an spawn yok. Ben böyle random gezerek e, burada başladım. Bilmiyorum burası da neresi. Hem map'ine bakalım mı arkadaşlar? Hem map'ine bakalım. map nokta eternalcraft nokta x y z'ymiş. Hemen map'ini açayım. Tekrardan karşınızda olacağım. Hadi bakalım. Evet, map'ini açtım. Böyle bir map'i var sunucunun. Ee, görüyorsunuz ben şu an bayağı Rusya'nın e, kuzeyindeyim. Kutuplara yakın bir yerdeyim.
Buralar komple kar. Bayağı soğuk yerler buralar arkadaşlar normalde. Şu an büyük ihtimalle eksi elli derece falan olması lazım. Şu an bulunduğum yerlerin gerçekti şu anda. Böyle güzel kocaman bir map var arkadaşlar. Kaç bine kaç bin bakalım. Şu an sıfır. Şöyle iniyorum. Ee, sanırım yirmi bine kırk bin olması lazım değil mi? Aynen yirmi bine kırk bin falan büyük ihtimalle ya da yirmi bine kırk beş bin falan öyle bir şey olması lazım. Burada bir çank atarı var. Büyük ihtimal buralar yüklenmemiş. Yüklenir herhalde zamanla diye düşünüyorum. Sunucu yeni, hepinizi bekliyorum. Sunucuya gelin. Map'i de bu şekilde gördüğünüz gibi gerçek dünya haritası var. Towny ilk defa oynayacaksanız Towny'nin e, map'i özel gerçek dünya haritası var Towny'lerde. Şu an bakalım hiç Towny yok galiba. Şuradan bakabiliyoruz. üç tane oyuncu varmış. E, iki tane Towny var abi. Eternal Towny varmış. Burada. Güzel, iki tane Towny var. Yani sunucu daha yeni. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu da dünya çeşitlerini gösteriyor. Böyle bak dik ama yok. <laughs> Şöyle yapsam bu da yok. Daha yüklenmemiş ama yüklenecek bunlar zamanla. Bu artık neyi gösteriyor bilmiyorum. Güzel. Sunucu hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelin o zaman oyunda tekrardan devam edelim. Evet, tekrardan geldim oyuna. Evet, Towny güzel. Şöyle bakalım, şu end portal frame varmış. Bu ne oluyor? Bunu da hemen şurada bir deniyorum. Lan bu da sandıkmış. Ben bunu end portal falan çıkacak <laughs> sanmıştım ama değilmiş. Sandıkmış arkadaşlar. Bakalım. üç tane sanırım yok. Aynen üç tane çıkacak büyük ihtimalle. üç tane item çıkacak şansımıza. Lan iki çıkmadı, ikinci çıkıyor. Bu ne? Ha, totem çıktı, okey. Bakalım ikinci ne çıkacak. Bu arada iki bitmeden ikinci açmaya başladı. Şöyle bir trident çıksa ama yok. Evet, elmas çıktı, bakalım üçüncüden ne çıkacak. Bir trident istiyorum ya. Hiç görmedik onu. Görsek iyi olurdu ama sanırım altı elma mı çıkacak? Aynen altı elma çıktı, hem de enchant bayağı iyi. Güzel. Zengin olduk arkadaşlar. Şimdi slash tnev, dur bakayım. Ee, T aynen. Tnev yazıyorum arkadaşlar. Tnev Thunder yapıyorum. Slash zaten e, param var. Confirm yapıyorum ve Thunder kasabasını oluşturdum. Bu chunk bundan sonra benim. Bak şöyle çıkayım, gördüğünüz gibi çıktım. Hop girdim. Bu chunk bundan sonra benim arkadaşlar. Bu chunk'ı ben şu anda aldım. Katıla basanları town'umu alıyorum, haberiniz olsun. Katıla basabilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Başka bir şey yapmaya gerek var mı? Dur bakayım. Ee, T add mi diyoruz? Aynen sanırım. Şurayı da mesela alacağım town'ume. Alamadım lan. Slash T claim yapıyoruz illa. Ne diyor? Ee, kasabanın bankasında bir altın var. Bu claim almak için on iki altın gerekiyor. Slash T deposit on iki yapmamız gerekiyormuş. T deposit on iki yaptım. Güzel, yatırdık. Altınım düştü gözlemi. dokuz nokta dokuz K oldu. Şimdi T claim diyorum ve bundan sonra burayı da aldım. Hadi bakayım. Bundan sonra bu iki chunk benim. Güzel. Ee, Rusya'nın kuzeyinde bir tane chunk aldım kendime. Soğuk yerlerde. Hadi bakayım. İsmini de Thunder koydum. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Sunucuya gelin. Sunucunun bütün detayları açıklamada. Güzel towny sunucusu, yeni Eternal Towny. Siz de gelip oynayabilirsiniz.
Mesela başka ne yapabiliyor? Dur bakayım şunlar var mı acaba? Lan kasa gitti. Neyse dur bakayım, bir tane kasa açacağım arkadaşlar. End portalı frame ama açamıyorum. Aa yok, açtırmıyor bana daha fazla. Ne alaka? Sınırı var bu arada kasa açmanın. Şunu açabiliyor muyum? Bunu açabiliyorum mesela. Bakalım ne çıkacak. Bu kötü olan kasaydı. Diğerini yanlışlıkla sildim. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Bakalım bir tane daha açıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Ve evet. Enchant'lı e, altı elma çıktı. iki tane daha çıktı. üç tane oldu. beş tane oldu pardon. <laughs> Güzel. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Sunucuya gelin. Bu şekilde sade bir sunucu. E, rütbemde belediye başkanıymış bu arada Towny'de. Towny'de alımlar yapıyorum arkadaşlar. Like atanlardan haberiniz olsun. O zaman e, bugünlük benden bu kadar, böyle kısa bir video olsun. Çünkü sunucu daha yeni, sade zamanla gelişecektir diye düşünüyorum. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Sunucunun bütün detayları açıklamada. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım görüşürüz. Sunucuya gelin. Bay bay. Görüşürüz.
I gotta say goodbye.